X kare eksi 1 bölü 2 bölü küp kök 1 bölü 3 x küp eksi 1 bölü 2 x artı 4 çarpı dx integrali nasıl alınır? Şimdi integrali bir daha yazayım. X kare eksi 1 bölü 2 bölü küp kök içerisinde 1 bölü 3 x küp 1 bölü 3 x küp eksi 1 bölü 2 x artı 4 dx. İntegralimiz bu. Şimdi bunu nasıl integralini alırım? Şimdi dikkat ederseniz 1 bölü 3 x küp eksi 1 bölü 2 x artı 4 integralini ifadesinin türevini aldığında burada x kare gelecek. Burada da eksi 1 bölü 2 gelecek, değil mi? Yani ben bunun türevini aldığımda bana x kare eksi 1 bölü 2'yi veriyor. Dolayısıyla bu benim için bir ipucu. Ne yapacağım? Değişken değiştirme uygulayacağım. Değişken değiştirme yani substitution uygulayarak. Burada da türevini almam gereken ifade u diyorum. 1 bölü 3 x küp. 1 bölü 3 x küp eksi 1 bölü 2 x artı 4. Ben buna u dersem her iki tarafın türevini aldığımda x kare eksi 1 bölü 2 çarpı dx du gelir. Buradan dx eşittir 1 bölü x kare eksi 1 bölü 2 du. Uyguladığım yöntemler her zaman en pratik yöntemler değildir. Ama akılda kalıcı olsun diye en pratik olmayan, yani genel olarak hemen hemen her soru tipinde uygulanan yöntemleri uyguluyorum. Mesela burada du yerine, yani x kare eksi 1 bölü 2 dx'e du deriz geçeriz diyebilirdim. Bakın buraya du diyebiliriz diyebilirdim. Ve siz de yaparsanız olur yani. Sorun yok. Ama genel yöntemleri ben uyguluyorum. En pratik yöntemleri uygulamıyorum ki her soru tarzında uygulanabilecek yöntemleri size söylüyorum. Çünkü ben genelde matematikte öyle yaparım. Her zaman işin pratiğine en azından öğretirken. Yani konu sizin aklınızda oturduğunda mesela ben kendi başıma soru çözsem belki bunu yapmam. Şu aşamaya geçmem. Ama size anlatırken o aşamaya geçiyorum. Sebebi de ezberlememeniz için. Başlangıçta böyle uzun, en pratik olmayan yöntemlerle gerekirse soruları çözmeniz lazım. Ki konu otursun. Şimdi dx gördüğüm yere ben ne yazacağım? 1 bölü X kare eksi 1 bölü 2 dx yazacağım. Bunu yazınca zaten şuraların sadeleştiğini göreceksiniz. İntegral x kare eksi 1 bölü 2 çarpı küp kök u çarpı 1 bölü x kare eksi x çarpı dx. Şimdi bunlar sadeleşir. X kare eksi 1 bölü 2'ler gitti. A, bu dx değil bu arada. Pardon. Şurası du olacaktı. Burası da du olacak. Tamam. Şimdi integralim ne oldu? 1 bölü küp kök u du. Bundan sonra bakın integralde biz kök yani köklü ifade istemeyiz. Onları üstel fonksiyon formatına çeviririz. Niye? Çünkü üstel fonksiyonların integralinin nasıl alındığını zaten en basit integral türüdür bu. Ne yapıyorum? N'e 1 ekliyorum ve x'in üstüne de 1 ekliyorum. N'e 1 ekleyip paydaya yazıyoruz. X'e 1 ekleyip üste yazıyoruz. X üzeri n tipi fonksiyonun integrali budur. Şimdi köklü ifade istemeyiz dedim. Bunu üstele çeviririz. Üstele nasıl çeviriyorum? 1 bölü küp kök u dediğimiz şey u üzeri eksi 1 bölü 3'tür. Du. Bakın burada n yerine eksi 1 bölü 3 var. Ne yapacağım? 1 bölü eksi 1 bölü 3'e 1 ekliyorum. Çarpı u üzeri eksi 1 bölü 3 artı 1. Değil mi? Bu da bana ne verdi? 1 bölü 2 bölü 3 u üzeri 2 bölü 3 verdi. Şuradaki 2 bölü 3'ü ters çevirerek çarparım. Yani 3 bölü 2 u üzeri 2 bölü 3. U neydi? Ben nereye u dedim? 1 bölü 3 x küp eksi 1 bölü 2 x artı 4'e u dedim. 1 bölü 3 x küp eksi 1 bölü 2 x kare artı 4. Evet. Artı 4. Buna u dedim. Onu tekrar düzenleyelim. 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 3 x küp eksi 1 bölü 2 x kare artı 4 üzeri 2 bölü 3. İntegralin belirsiz integral. Dolayısıyla en son integralin sonuna bir c sabiti eklerim. Şöyle yapalım. 3 bölü 2 1 bölü 3 x küp eksi 1 bölü 2 x kare artı 4'ün karesinin küp kökü. İntegralimin sonucu bu.